Sem nem ter preocupação, ele te bota, soca, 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 soca. Sem nem ter preocupação, ele te bota, soca, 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 sem nem ter preocupação.
Öf ya, şu Mia nerede kaldı? Mia, geç kalacağız, hadi gel. Ya Robert dur, kaç saattir gözlüğümle uyumlu bir tane kıyafet arıyorum. Mia, Allah aşkına gözlüğünle uyumlu kıyafet bulmak ne kadar zor olabilir? Gözlüğün altı üstü kenarları siyah ve içi şeffaf olan bir sıradan gözlük işte. Ya sen anlamazsın Robert. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Mia geç kalacağız hadi ya. Ay nereye geç kalıyoruz? Lütfen unuttum deme. B12'nin de bu kadarız yani. C12 falan seninki herhalde. Ya bağıra bağıra konuşma, geldim işte. Ay ne yapayım, belki duymazsın diye söyledim canım. Neyse çıkıyor muyuz? Çıkalım hadi. Robert, ben kıyafetimi değiştirmem lazım. Aa, niye? Robert pişti olmuşuz ya. Ay ne güzel işte, beraber giyinmiş olduk. He, Cem ne kadar güzel. Ya Robert pişti olmuşuz diyorum. Aynı olmuşuz diyorum. Sen nasıl bu kadar sorumsuz olabiliyorsun ya? Vallahi Mia daha fazla bekleyemeyeceğim. Hadi gidelim ya. Tamam bu seferlik pişti olalım o zaman. Öf, tamam hadi gidelim. Peki. Kapıyı kapatmayı unutma Robert. Tamam kapatıyorum. Ay umarım geç kalmamışızdır bu arada. Saat 3 falan yani en fazla 4'te gidiyor diye biliyorum. Yani geç kaldıysak da yarın artık. Vallahi ertelemekten bıktım yani. Evet. Aa, merhaba Jessica Hanım. Merhaba, hoş geldiniz Mia Hanım. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Evlat etmek istiyordunuz diye hatırlıyorum. Ha evet. Tamam o zaman size birkaç tane sorum olacak. Buyurun sorun. Öncelikle ne sorsam acaba? Ne? Ne? Nasıl yani? Ha yani canım bir aklımdan çıkmış olamaz mı yani? Ay bize de normal denk gelmez ki. Neyse. <laughs> Tamam hanımefendi. Doğru ben şurada bir kağıt alacaktım, onu alayım. Kaleminiz var mı bu arada? Neden? Ay ben imzalamak için kalem getirmeyi unutmuşum da. Buluruz buluruz, sıkıntı yok. Çocuklardan falan isteriz en kötü. Ha tamam. Şimdi öncelikle Durumunuz değil mi? Nasıl yani? Ha, maddi manevi işte durum falan. Ha, bayağı iyi bayağı iyi evet. Eviniz kaç katlı? Hanımefendi siz neden bunları bize soruyorsunuz? Yani ne yapacağım yani canım, soruyorum işte, cevaplayın. 4 4. Evet 4. Oo maşallah apartman dikmişsiniz. Evet öyle şeyler oldu biraz. Neyse devam edelim biz. Tamam. O zaman hanımefendi maşallah Türkçe konuşma sınavında galiba. Neyse. Kız çocuk mu istiyordunuz, erkek çocuk mu? Fark etmez. Evet fark etmez. Çocuk çocuktur yani. Tamam. Farkındaysanız ama burada öyle çok büyük çocuklar yok. 4, 8, 2 ve 3 yaş aralığındaki çocuklar var, haberiniz olsun. Tamam. Biz zaten küçük bir çocuk evlat edinmek istiyoruz. Tamam o zaman çocuklarla görüşebilirsiniz. Peki. Ha bir de evde kavga gürültü olmaz değil mi? Ha yok canım, ne olacak yani? Biz size çok iyi geçiniriz. Ha bayağı evet evet. Biraz bir kulübe gibi bir yer var. Oraya baktınız mı?
Ben bakmadım.
Salak ya, kapısı kilitliydi ama.
Ha.
Neyse o zaman içeri geçebiliriz diye düşünüyorum. Tamam. Anladın mı? Yani şimdi biri bizi evlat edinmeye gelirse onların yüzüne tükürüp kaçacak mıyız? Evet bence mükemmel bir plan. Sonuçta burada çok sıkılıyoruz ya. Sonuçta bizi evlat edinecekleri yok ya. Benim burnuma bak Allah aşkına. Burnunla onun ne alakası var ya? Olsun olsun. Biz yine de lamaya dönüşelim. Çünkü ben lamaları seviyorum. Ya hayatında kaç kere lama görmüş olabilirsin? Sen daha 3 yaşındasın ya. Ben 3 yaşında mıyım? Yani tahminen öylesindir herhalde. Dut durut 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 durut. Bayan kurbağa. Yani bay kurbağa. Ne bileyim ben be. Saçı yok işte. Ya kurbağaların saçı olur mu acaba? Bunu bir öğretmene sorsam iyi oluyor. Acaba kurbağaların saçı oluyor mu? Yani saçı olmuyorsa bu kurbağalar hep mi kel? Ve neden bu kadar tatlılar? Güzel kurbağa. Çiçi. Şimdi sen kruvasan ve süt seviyor musun? Çünkü ben çok seviyorum. Ve sen benim en yakın arkadaşım olduğun için Çiçi, senin de sevmen gerektiğini düşünüyorum. Çünkü en yakın arkadaşım yani Jessica. Öğretmenimizle ismi aynı biliyorum ama Jessica geçen gün okuldan gitti ve benim en yakın arkadaşım bu yüzden artık sensin. Ve senin de sevmen gerekiyor. Cevap ver şimdi, seviyor musun sevmiyor musun?
Bruh.
Çiçi cevap versene ya. Çiçi. Buyurun geçin. Tamam. Evet. Buradaki çocuklarla konuşabilirsiniz. Peki hemen konuşalım. Tamam, ben kapının önünde bekliyorum. Pekala. Çiçi konuş. Ne oluyor ya? Ya Çiçi cevap versene. Merhaba, iyi misiniz acaba? Ha evet, ben çok iyiyim açıkçası. Ama Çiçi bana cevap vermiyor. Çiçi kim? Çiçi benim en yakın arkadaşım. Bakın yanımda. Çok tatlı değil mi? <gasps> Ay tavşanları çok severim. Çok tatlı. Ay, ben de tavşanları çok severim. Çok tatlılar. Tamam. Biz buradaki çocuklarla konuşacağız. Seninle de sohbet edelim mi? Olur ama benim en yakın arkadaşım her zaman Çiçi ve her zaman Çiçi olacak kalacak. O yüzden sen benim en yakın arkadaşım olamazsın. Bu duruma ben de çok üzgünüm. Çünkü Çiçi'yi satamam. Çiçi çok üzülür. Olsun. Hep beraber oynarız o zaman Çiçi ile beraber. <gasps> Çok güzel bir fikir. Hayvanları çok mu seviyorsun? Evet. Özellikle de kedi, köpek, tavşan, kurbağa, civciv, kuş. Tamam, anladım. Bayağı hayvanı seviyorsun. Ha evet, bayağı hayvanı seviyorum. Biliyor musun benim 2 tane hayvanım var. <gasps> Yoksa tavşan mı? Ama maalesef tavşanım yok. Ama bir tane kedim, diğer bir tane de köpeğim var. İsimleri Olive, Karamel. Oha çok tatlı. Ay neyse ben de şuradaki çocuklarla falan konuşayım bari. Merhaba. Kurbağaların saçı var mı? Nasıl yani? Ha, baya baya kurbağaların saçı var mı? Ne bileyim ben çocuğum yani. Ama yani kurbağaların saçı yok mu? Tövbe yarabbim tövbe. Merhaba çocuklar. Ha puh. Çocuğum ne yapıyorsun be? Şimdi bizim bir eğlence kaynağına ihtiyacımız vardı. Tövbe yarabbim tövbe estağfurullah. Kurbağaların saçı yok bu arada. Ne? Nasıl? Sen bunu bana nasıl söylersin? Ne oluyor be? Ne demek kurbağaların saçı yok? Ay, tövbe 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 estağfurullah tövbe. Merhaba merhaba. Mia sen ne yaptın? Ay biz bu kızla çok iyi anlaştık. He merhaba. Bu arada biz tanışmamıştık değil mi? Evet çünkü biz arkadaş olamayız. Bak benim küçücük küçücük çok sevdiğim canım çiçim bana çok üzülür.
Olsun, Çiçiyle de arkadaş oluruz. Tamam, o zaman arkadaş olabiliriz. Peki ismin ne? Benim ismim Lusie. Oo, ne kadar güzel bir ismin varmış. Biliyorum yani en güzel isim tabii ki benim ismim. <laughs> Evet, çok güzel. Ben Robert. Ben de Mia. Ya ben seni bir yerden gördüm gibi geliyor ama böyle bir yerden de görmemişim gibi geliyor. Yani çok garip ya. Sanki bir film izlemiştim de siz ikiniz de o filmdeydiniz gibi hissediyorum şu an. Aa, sen kum saatinden bahsediyorsun. Allah Allah ya, siz de mi izlediniz o filmi? Ha, zaten onlar biziz ya. Ha, evet. O zaman siz gerçek kimliğini saklayan pislik insanlarsınız. Nasıl yani? Ya hani sen, tam sen Mia'sın biliyorum, sen çok güzel bir insansın. Ama sen hani Emre'ydin. Sen hani Robert kim be? Şimdi şu şekilde dizi de öyle. Dizi değil tabii ki, film, tamam mı? Tamam. Yani evet, gerçekte ismim Robert. He tamam, ben biraz yanlış anlamışım, sıkıntı yok. Siz buraya neden geldiniz? Ha, biz buraya evlat edinmek için geldik. Benim arkadaşımı da evlat edindi bir aile. Ben onlara çok kızgınım. Benim yakın arkadaşım buradan gitti. Ha, anladım. Ama yakın arkadaşının ailesini bulabiliriz. Onlarla görüşebilirsin zaten. <gasps> Ne? Gerçekten mi? Gerçekten. Tamam o zaman. O zaman ben de sizi çok sevdim. Ay Robert, ben bunu çok sevdim. Biz bunu evlat mı ediyoruz? Ya bence de çok tatlı bir çocukmuş. Ya bu arada siz arkadaş değilsiniz. Herhalde yani arkadaşlarınız bir evlat edinemezsiniz. Çünkü arkadaşlar birilerini evlat edinemiyor. Ha, biz arkadaş değiliz zaten. Evliyiz. Ama ben senin YouTube kanalını biliyorum ve sen evli değilsin ki Mia. Yani ama şöyle bir şey oldu. Şimdi ben bir ay video atmadım. Yani 30 gün. 30 gün demişim pardon. 3 hafta. Ha evet. Ve o arada evlendik işte. Sen bunu nasıl takipçilerine söylemezsin? Biz hani TLMFC FC FC'ydik yani. Ne? TLMFFFC. TLMFC. Evet, onları da söyleyeceğim. Ama önce seninle video atacağız. Ondan sonra ben sana orada çektiğimiz fotoğrafları, klipleri falan göstereceğim. O videoda da yani onları gösterirken de video çekeceğiz. Aa, yani ben de olacağım. Evet, sen de olacaksın. Tamam, ben sizi çok sevdim ben. Beni evlat edinebilirsiniz yani.
Sadrazamlara izin verdi, evlat edinebilirmişiz. <laughs> Tamam. O zaman biz yurt müdürünle görüşelim önce bir. Ben tam tüküremedim galiba ya. Bu ne hala konuşuyorlar. Ben tam tüküremedim. Çok içimde kaldı. Ya boş ver, bir dahaki aileye tükürürüz ya. Tam olur. Tamam biz konuşalım o zaman Robert. Ha, pek pek konuşun siz, konuşun konuşun. Daha çok konuşuyorsun. Verin bana bakayım çiçimi. Biz daha anne kuyuvasan yiyeceğiz. <gasps> Kuyuvasanım arkaya gitti. Kuyuvasanım. Neredesin küçük kuyuvasan? Tamam biz konuşalım gel. Biz Lucy'yi evlat edinmek istiyoruz. Peki o zaman gelin biz bir konuşalım. Peki. Şimdi öncelikle Lucy 3,5 yaşında. Tamam. Çiçeğe pek dokunmanızı istemez büyük ihtimalle. Çünkü Çiçeği çok seviyor. Peki. Ailesinden de sadece annesi yaşıyormuş. Peki onu ister mi geri? Ay evet valla üzülürüz geri isterse. Şimdi biz ona evlat edineceğiz falan. Sonra biri gelecek almaya çalışacak falan öyle şeyler. Sanmıyorum ya. Kendi bıraktı zaten. Ne zaman bıraktı peki? 2 yıl önce bıraktı. Yani burada olduğunu da biliyor. Yani gelse almak istese alırdı. Ha, anladım anladım. Pekala o zaman şimdi siz onunla bir gün vakit geçirin ve isterse geriye kalan zamanlarda sizinle kalabilir. Peki. Tamam ben şuraya bir imza alacaktım. Ama kalemim yok. O yüzden ben gidip bir yan taraflardaki dükkanlardan kalem bulayım. Yemin ederim herkes burada manyak herhalde yani. Evet kalem buldum. İmzalayabilirsiniz Mia Hanım. Evet tamam imzalayayım şurayı şöyle. İmzaladım. Tamam Robert Bey şimdi siz imzalayacaksınız. Peki. Ben de imzaladım. Şuraya da koydum. Peki o zaman ben şimdi çok sevinecek büyük ihtimalle Lucy'ye haber vereceğim. Peki. Ah be Kuyubaş Hanım. Seninle daha ne anılarımız olacaktı. Ben seni yiyecektim. Midemde sonsuza kadar kalmayacaktın. Çünkü de sonra seni sıçacaktım ama yani daha seni yemeden nereye gittin be Kuyubaş Hanım? Lucy toplan.
Aa niye? Ben daha kruvasanımı alamadım, toplanamam. Tamam sen kruvasan alırsın yine. Peki niye toplanıyorum bu arada? Yeni bir aile seni evlat edinmeye geldi. Ha peki. Tamam toplandım ben. Şunu da içeyim. Alın. Tamam ben toplandım gidiyorum. Çantanı alacaksın tatlım. Ha tamam alayım, kapının önünde zaten çantam. Peki o zaman ben seni geçireyim. Tamam. Tamam çantanı da aldığına göre. Tamam. Şimdi sen şunu taşı bakayım Robert. Kızı da bana ver. Ben de taşıyayım Çiçi'yi. Peki. O zaman şöyle gidelim. <laughs> Tamam. Biz gidiyoruz o zaman. Peki görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay Jessica abla. Görüşürüz Lusie. Hiçbir arkadaşınla vedalaşmak istemediğine emin misin Lusie? Benim en yakın arkadaşım yanımda. O da Çiçi. Zaten diğer yakın arkadaşım Jessica da gitti. Ama siz onu bulabileceğinizi söylediniz. Evet biz onu bulacağız, merak etme. Tamam o zaman gidebiliriz. Peki direkt eve mi gidelim yoksa parka mı gidelim? Nereye gidelim? Bence evinize gidelim. Çok merak ettim evinizi çünkü. Evimizi merak mı ettin sen? Evet. Bir de sizin evinizde kaydırak var mı? <laughs> Evet bizim evimizde kaydırak var. Aa, ben şakasına sormuştum. Gerçekten var mı? Var mı? Var. Tamam o zaman hızlıca sizin evinize gidelim. Tamam gidelim. Evet geldik. Bak burası bizim evimiz. Oha! Eviniz ne kadar böyle kocaman. <laughs> Evet bu eve yeni taşındım aslında ben. Sonra da Robert abi geldi. Robert abin yani geldi. Bayağı güzelmiş. <gasps> Yoksa o kaydırak bu mu? Evet o kaydırak bu. Hatta yukarıda çadır da var. Senin için yaptık. Ya ama bu ev çok güzel. Ben burada hep kalmak isteyim. İstiyorsan hep kalabilirsin. Ay, gerçekten mi? Oh, yes. Peki şimdi ne yapacağız? Seni hayvanlarımızla tanıştıralım mı? Karamel ve Oli ile. Olur. Sana odanı da gösterelim gel.